26. Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivalimizin çelenk sunum törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tören programını arz ediyorum. 26. Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali Organizasyon Komite Başkanı'nın çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, festival programı arz, kapanış. Festival çelenk sunumu için Safranbolu Belediye Başkanı ve Festival Organizasyon Komite Başkanı Mimar Sayın Elif Köse'yi davetle arz ederim. Saygıdeğer protokol, bugün saat 11.30'da festivalimizin basın toplantısı Aslanlar Sosyal Tesisinde yapılacaktır. Saat 14'te Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde yönetmenliğini Musa Ak ve Hasan Basri Özdemir'in yaptığı Bir Orkestranın İzinde adlı belgesel gösterim ve söyleşi programı olacaktır. Saat 16'da değerli katılımcıların olduğu ve festivalimizin adına önem teşkil eden belgesel film çalıştayı yine Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde olacaktır. Saat 19.30'da Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nden başlayıp Misak-ı Milli Meydanı'nda son bulacak olan festival kortejimiz düzenlenecektir. Saat 20'de festival meşalesinin yakılması ve akabinde Türk sinemasının film müziklerini yeniden yorumlayan Retrobüs grubu ve DJ Barış Aydın sizlerle olacaktır. Festival süresince Leyla Dizdar Kültür Merkezi'nde belgesel film yarışmasında finale kalan filmleri ve yönetmenleriyle yapılacak olan söyleşileri hep birlikte takip edebilirsiniz. Törenimiz sona ermiştir. Katılımınız için teşekkür ediyoruz.
Belgesel Film Festivali basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Basın toplantısındaki isimleri davet etmek istiyorum. Belediye Başkanımız Mimar Elif Köse, Belgesel Film Festivali Danışmanımız Doktor Öğretim Üyesi Musa Ak, Uluslararası Uzun Metraj Belgesel Film Yarışması Jüri üyemiz Mehmet Aksın, görüntü yönetmeni. Uluslararası Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması Jüri Başkanımız Yönetmen Esin Özel Öztürk. Ulusal Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması Jüri Başkanımız Bahriye Kabadayı Dal, yönetmen. Belgesel Sinemacılar Birliği Başkanı aynı zamanda. Yine Ulusal Öğrenci Film Yarışması Jüri Başkanımız Yönetmen Tufan Şimşekcan.
Çok kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları, hiç kesintisiz bir şekilde 26.sını düzenlemenin gururunu, mutluluğunu yaşadığımız Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivalimizin basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Evet, belgesel sinema gerçeği arayan, tanıklık eden, kayda geçen bir hafıza. Gerçekten çok kıymetli. Bizler de bu hafızayı çoğaltmak, gelecek nesillere de aktarmak için bu festivali sadece bir etkinlik gibi değil, gerçekten kültüre verilmiş bir hizmet olarak görüyoruz. Çok önemsiyoruz. Her geçen sene içeriğinin daha nitelikli, kapsamlı olması için komitemizle birlikte çok uzun bir süreçte yoğun bir çabayla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bugünden itibaren başlayacak olan festivalimizin içeriğine baktıysanız da, ki bununla ilgili ben geçen hafta yerel basına da bir tanıtım toplantısı yapmıştım. Gerçekten çok büyük emek var, çok da içeriği zengin, güzel etkinliklerimiz var. Katılımcılarımız çok iyi. 145 ülkeden belgesel sinema dalında yarışmaya katılan 1600'ü aşkın yarışmacımız var. Ben her geçen sene Belgesel Film Festivalimizin belgesel adına yakışır bir şekilde içeriğinin zenginleştiğini, nitelikli hale geldiğini görüyorum. Bunu sizlerin de fark ettiğini düşünüyorum. Bunda tabii ki hem bizim belediyemizin kültür müdürlüğündeki çalışan arkadaşlarımızın, hem üniversitedeki çok kıymetli hocalarımızın, değerli jüri üyelerimizin büyük katkıları var. Onlara öncelikle hepinizin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Ben bugün sözü çok fazla uzatmayacağım. Çok kıymetli jüri üyelerimizin tanıtımı daha kıymetli. Bu tanıtım için buradayız. Sözü ben kıymetli hocalarımıza bırakıyorum. Teşekkür ediyorum hepinize katılımlarınızdan dolayı.
Evet, festivalle ilgili, festival programımız ve genel bilgiyle ilgili Belgesel Film Festivali danışmanımız Doktor Öğretim Üyesi Musa Ak'a sözü bırakıyorum.
Tabii çok yoğun çabayla hazırlanıyor festivaller. Bu yıl 26.'sı düzenlenecek. Türkiye'nin kesintisiz devam eden en uzun soluklu belgesel film festivalini içinde bulunmaktan, yapmaktan dolayı da biz de mutluyuz ve gururluyuz. Bu nedenle de aslında Türkiye'de belgesel sinemaya değer veren, belgesel sinemayı ayrı bir kategoride değerlendiren en önemli film festivali olarak Altın Safran Belgesel Film Festivali'ni değerlendirebiliriz. Ama bu içeriklere baktığımız zaman yani bütün gösterim programı, söyleşi programı, çocuklara yönelik belgesel film etkinliklerine baktığımız zaman aslında Belgesel Film Festivali'nin çok yönlü olduğunu görüyoruz. Bu içerikler hazırlanırken de hani sadece işte öğrencilere yönelik değil mesela, sadece işte sınırlı bir kitleye değil, herkese hitap edecek şekilde içerikler var belgeselin içerisinde. Bunlar mesela en önemli örneklerinden bir tanesi açık hava film gösterimleri, çocuklara yönelik film atölyeleri, işte Zeki Demirkubuz'un mesela Hayat filminin gösterilmesi ve daha sonrasında söyleşi gerçekleştirilmesi. Yine festivalin hikayesi var. Nasıl ortaya çıktığıyla alakalı. Bununla ilgili bir etkinlik var. Bunun dışında yine Serdar Kılıç'ın katılacağı Doğa, İnsan ve Safranbolu konulu bir söyleşi var. Yani çok yönlü, herkesi kapsayacak şekilde festival içerikleri zengin bir bakış açısıyla izleyiciye sunuluyor. Ve gerçekten biraz önce de bahsettiğim gibi çok büyük emeklerle gerçekleştiriliyor. Ben o yüzden öncelikli olarak Kültür Müdürlüğü ekibine, başta Bahadır Bey olmak üzere herkese çok teşekkür ederim. Yaklaşık 26 yıldır devam eden festivalde her geçen yıl gerçekten üstüne koyularak ilerliyor. Ve şu anda uluslararası standartlarda çok önemli bir festival. Biz bunu sadece burada dile getirmiyoruz. Genelde mesela işte Türkiye'deki A sınıf festivaller dediğimiz işte Altın Portakal, Altın Koza, İstanbul Film Festivali gibi festivallere gittiğimiz zaman da Altın Safran Belgesel Film Festivali konuşuluyor. Artık sinema sektöründe bilinen bir yer edinmiş, bir kimliğe sahip bir belgesel film festivali. Bu yüzden de çok önemli aslında. Hem ülke sinemamız açısından da çok önemli bir yere sahip olarak değerlendirebiliriz. Onun dışında zaten hani herkeste şey var, dağıtıldığı için bu gösterim programı ve festival programı. Herkes ilgisi çeken filmlere gelecektir, etkinliklere katılacaktır. Biz herkese etkinliklere davet ediyoruz. Yani salonlar dolu dolu olursa, geçen yıl çok doluydu salonlar, yoğun bir katılım vardı. Bu yıl da aynı şekilde devam ederse festivalde her geçen yıl üstüne koyarak çok daha iyi bir yere gelecektir. İnşallah bunun 50.sini, 100.sünü kutlarız. Çok çok daha iyi yerlere gelir. Biz de her zaman elimizden gelen katkıyı yapmaya devam ederiz. Hem şehrimiz adına hem de ülkemiz adına umarım çok iyi bir festival olur diyelim. Teşekkür ederim.
Evet, ben de çok sözü uzatmadan festivaldeki jüri üyelerimizin bir kez daha ismini hatırlatmak isterim. Sizlere onları tanıtmak isterim. Her kategoriden de birer temsilci, jüri başkanı ya da bir jüri üyemiz bunlarla onlara sözü bırakacağız. Ulusal Uzun Metraj Belgesel Film Yarışmamızın bu sene jüri başkanı yönetmen Mahmut Fazıl Coşkun oldu. Kendisi yarın bizimle birlikte olacak. Yine Ulusal Uzun Metraj Belgesel Film Yarışması'nda oyuncu Bige Önal bizimle olacak. Yine uluslararası yapımcı Atilla Salih Yücer bu kategorinin jüri üyelerinden bir diğeri oldu. Ulusal Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması'nda jüri başkanlığını kendisi de aramızda zaten yönetmen Bahriye Kabadayı Dal gerçekleştiriyor. Bu kategoride sinema yazarı Barış Saydam ve diğer jüri üyemiz de oyuncu Hare Sürel oldu. Kültürel miras ve korumacılık temalı ki festivalimizin de ortaya çıkış nüvesini oluşturan önemli bir kategori bizim için. Bu kategorimizde jüri başkanlığını yönetmen Neşe Sarısoy Karatay yapacak. Bu kategorimizdeki diğer jüri üyeleri oyuncu yönetmen Rıza Sönmez ve yönetmen akademisyen Profesör Doktor Sedat Benek olacak. Ulusal Öğrenci Belgesel Film Yarışması bu sene festivalimize 26. yılındaki festivalimize ilk defa dahil ettiğimiz bir kategori. Bu kategoride jüri başkanlığını kendisi de aramızda yönetmen Tufan Şimşekçan yapacak. Yine kategorimizin diğer bir jüri üyesi kendisi de aramızda Şerif Nur Bakırcı yönetmen yapımcı olacak. Diğer jüri üyemiz de bu kategoride Muhammed Beyazdağ olarak görüyoruz. Uluslararası uzun metraj film yarışması kategorisinde, belgesel film yarışması kategorisinde yönetmen kurgucu Andreas Treske jüri başkanlığını yapıyor. Akademisyen Profesör Doktor Aydın Özsoy ve görüntü yönetmeni ki kendisi de aramızda Mehmet Aksın diğer jüri üyeleri. Belgesel film yarışmamızda yine uluslararası kategoride bir diğer kategorimizde kısa metraj belgesel film yarışması uluslararası. Burada jüri başkanlığını yönetmen Esin Özel Öztürk yapıyor. Kendisi de aramızda. Akademisyen yönetmen Profesör Doktor Barış Kılınç diğer jüri üyemiz ve sinema yazarı Murat Tolgoşen bu kategoride bizim diğer jüri üyemiz oluyor. Tabii bu filmleri değerlendiren, 1600'e yakın filmi değerlendiren ön jürilerimiz var. Onları da sizlere takdim etmek isterim. Ulusal uzun metraj belgesel film yarışması ve kültürel miras ve korumacılık temalı belgesel film yarışması kategorilerini değerlendirmesini, ön değerlendirmesini yapan ön eleme jürimizin başkanlığını doçent doktor Mehmet Köprü, yine diğer jüri üyelerimiz Doktor Rahime Akikol ve yönetmen Fırat Özeler oldu. Ulusal Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması ile Ulusal Öğrenci Belgesel Film Yarışması kategorilerinin ön jüri değerlendirmesini jüri başkanı olarak yönetmen Salih Özderya, yönetmen Yalçın Çiftçi ve yönetmen Hasan Ete gerçekleştirdiler. Uluslararası uzun metraj kategorimizin Jüri başkanlığını, ön eleme jüri başkanlığını yönetmen akademisyen doçent doktor Serhat Koca, akademisyen doçent doktor Şeyma Balcı ve akademisyen yönetmen doktor İbrahim Zateri gerçekleştirdi. Uluslararası Kısa Metraj Belgesel Film Yarışmamızın jüri başkanlığını yönetmen akademisyen doçent doktor Koray Sevindi. Yine uluslararası kısa metraj diğer jüri üyelerimiz Doktor Semra Civelek, akademisyen, yine akademisyen yönetmen Mehmet Oğuz Yıldırım gerçekleştirdi. Ve hepsine teşekkür ediyoruz. Çok büyük bir emek verdiler festivalin bu ön değerlendirme sürecinde. Ben sözü jüri üyelerimizden Uluslararası Uzun Metraj jüri üyemiz, görüntü yönetmeni Mehmet Aksın'a bırakıyorum. Kendisinden festivalimizle ilgili görüşlerini, yine kategoriyle ilgili görüşlerini dinlemek isteriz.
İnsanın dünyayı, kendini, kendisinin dünyadaki yerini anlama yolculuğundaki sanatsal araçlardan biri belgesel sinema. Festivallerde sinema ürünlerinin kitlelere ulaştırılmasında, sinemacıların bir araya gelmesinde, kültür alışverişlerinin yaygınlaştırılmasında, sanat üretiminin devamlılığının sağlanmasında önemli bir yer tutuyorlar. Safranbolu'nun ülkemiz belgesel sinema tarihindeki yeri ayrıca kıymetli. Genç bir sinema öğrencisiyken hocamız Süha Arı'nın Safranbolu'da Zaman filminin üzerimizdeki etkisi. Yine henüz öğrenciyken Avusturyalı bir belgesel ekibine kamera asistanlığını yaptığım, Safranbolu'da çekilen 36 yıl oluyor. Bir Gün isimli belgeselin çekim süreci bende derin ve belirleyici etkiler bırakan anılar. Yani buraya tekrar gelmek çok ilginç, hoş bir sürpriz oldu benim için. Safranbolu'nun böylesi bir oluşuma, festivale sebatkar bir şekilde sahip çıkmasının hem anlamlı hem de kıymetli olduğunu düşünüyorum. Uluslararası uzun metraj yarışma filmlerini izlerken jüri üyeliği sorumluluğun dışında ayrıca sıradan bir seyirci olarak duygulandım, etkilenerek seyrettim. Çok güzel bir seçki olmuş. Sizlere de iyi seyirler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Uluslararası Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması Jüri Başkanı Yönetmen Esin Özel Öztürk'e sözü bırakıyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz. Burada olmak sadece jüri olarak değil ama bir belgesel yönetmeni olarak da benim için çok kıymetli. Biz belgesel, daha doğrusu film festivallerinde kendimize yer bulmakta açıkçası zorlanıyoruz. O yüzden Safranbolu bizler için gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Burada olmaktan çok memnunum. Bizim kategorimizde uluslararası kısa metraj belgesel film kategorisinde bu yıl Katar'dan Nepal'e, Çin'den Litvanya ve İspanya'ya uzanan yapımlar yer alıyor.
Bu filmler yalnızca farklı coğrafyaların sesini değil, ortak duygularımızı, sorunlarımızı ve özlemlerimizi de bize taşıyor açıkçası. Her biri kendi ülkesinin gerçeğinden yola çıkarak evrensel bir bağ kurmayı başarıyor. Bu kategoride yer alan tüm yapımları içtenlikle kutluyorum. Bizim için gerçekten değerlendirmesi çok güzel bir süreç olarak devam ediyor. Bu buluşmanın düşünceyi, diyaloğu ve yeni anlatım biçimlerini beslemesini diliyoruz jüriler olarak. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ulusal Kısa Metraj Belgesel Film Yarışması Jüri Başkanı Yönetmen Bahriye Kabadayı Dal'a sözü bırakıyorum.
Merhaba herkese. Affedersiniz çokmuş. Ben yaklaşık 25 sene önce ilk kez buraya gelmiştim ve belgesel sinema yolculuğumun başlangıcında ilk gördüğüm yerlerden biri Safranbolu'ydu. Ve evler tabii bizi çok etkilemişti, o hali, korunmaya çalışılan hali. Ve bizim kültürel mirasımızı korumaya çalışan herkese, her kuruma, her kurumu, herkesi onurlandırma, bir şekilde belgesel filmler yoluyla bu çabalarını kutlama yönünde bir motivasyonumuz her zaman var tüm belgeselcilerin. Ben burada aynı zamanda kurumsal bir kimlikle de bulunuyorum. Sürekli de bahsettiğiniz için Belgesel Sinemacılar Birliği bir meslek birliği. Ve bizler bu çağda, yani örneğin bu sabah yeni bir savaşa daha uyandık Hindistan-Pakistan arasında. Bizler belgeselciler olarak kültür hayatımızı zenginleştiren tüm diğer sanat dallarının yanı sıra çok görünürde olmayan, belki çok popüler olmadığı için kıyıda köşede kalabilmiş, hala daha kalabilmiş insanları, öyküleri sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Tabii ki birincisi barış, barış dolu bir dünya istiyoruz. Savaşsız ve çocukların ölmediği bir dünya istiyoruz. Bu yönde daha çok çabalamamız gerekecek. Yolculuğa devam ediyoruz. Ve Safranbolu'da 26 yıldır bu etkinliğe emek veren herkese, Elif Hanım nezdinde tüm yöneticilere, emeğe geçen herkese çok teşekkürler. Bizi burada hem meslektaşlarımızla hem öğrencilerle, genç arkadaşlarımızla hem de sizlerle böyle güzel bir atmosferde buluşturduğu için de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Ulusal Öğrenci Belgesel Film Yarışması Jüri Başkanı Yönetmen Tufan Şimşekcan'a sözü bırakıyorum.
Merhaba herkese. Şimdi bir festivali yapmak zaten çok zordur. Böyle bir organizasyonu, böyle bir etkinlikleri, böyle kapsamlı bir yapıyı ve içeriği oluşturmak, sinemacılarla buluşturmak, sinema severlerle, o kentte yaşayanlarla buluşturmak öyle kolay değildir, çok zordur. Bir de bunun 26.sını yapabilmek, devam ettirebilmek çok daha zor. 26. Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali Türkiye'nin en büyük festivallerinden biri. Bu ilk 5'e giriyor hatta bu yapıda. <coughs> Ve bu yapıyı Bir de belgesel kategorisinde, yani sektörün ne yazık ki ikincil olarak düşündüğü, halbuki hiç öyle olmayan, gerçeğe yansıtan bu türle izleyicilerle buluşturması ve festival yapabilmesi çok değerli. Ama benim açımdan burada en önemlisi Serdar hocamızın da bahsettiği gibi bu yıl Öğrenci Belgesel Film Yarışması bünyesinde öğrencilerle de buluşuyoruz. Çünkü bir festivalin en büyük amacı yeni sinemacılar yetiştirmek. Burada Musa hocam olsun, diğer tüm belgeselci arkadaşlarım olsun, bizler olsun, festivallerde önemli değerlerle, orada yöredeki insanlarla ve o bölgeyle iletişim haline giriyoruz. Ve böylece öğrenci olarak acaba ileride yolumuz nasıl ilerleyecek, nasıl bir yöntem belirlememiz lazım, onlardan önerilerle yol alıyoruz ve bu buluşma çok değerli. O yüzden Altın Safran'a ve tüm çalışanlara, genç ekibe çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun festival. Çok güzel etkinlikler var. Hepimiz katılacağız, birlikte izleyeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi de sözü Belediye Başkanımız Mimar Elif Köse'ye bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum ben de tüm jüri üyelerimize katkılarından dolayı. Safranbolu UNESCO Dünya Miras Listesi'nde kültürün başkenti, çok önemli bir kent. Bence artık Safranbolu Belgesel Film Festivali'nin de başkenti. Ben öyle düşünüyorum. Bu etkinlik sadece Türkiye'de Safranbolu'da olduğu için. Zaten Safranbolu tek başına bütün sanat camiasındaki herkese ilham verecek güzellikte masalsı bir kent ve bu Belgesel Film Festivali de bu şehre çok yakışıyor. Zaten programımızın içerisinde bu sürecin nasıl geliştiği, festivalin başlangıcı, isim babası, kimler oldu, bunun da bu sürecin de anlatıldığı bir etkinliğimiz de var. Ayrıca bizim festivalimizin belgesel kısmında çok büyük emekleri olan belgesel yarışma danışmanlarımız iki hocamızın da özel gösterimleri var. Bir tanesi bugün Musa hocamızınki, onu kaçırmayın derim, bir orkestranın izinde ve ödül almış bir o Altın Portakal'da, evet onu söylemediniz hocam, çok mütevazısınız. Ödül almış bir film. Ondan sonra da cumartesi günü de yine bir özel gösterimimiz var. İlk gösterim olacak Serdar hocamızın Naif. Naif'in siz içeriğini anlatmıştınız geçen toplantıda. Evet. Yazıköy'deki bir ressam, emekli resim öğretmeni Yunus hocamızın belgeseli. O da bu yörenin insanı. Bu özel gösterimlerden de özellikle bahsetmek istedim. Aslında içerikteki tüm gösterimler ve etkinlikler kaçırılmayacak değerde. Hepsine mutlaka katılımlarınızı bekliyoruz. Dediğimiz gibi biz çok büyük heyecanla, emekle bu süreci hazırlıyoruz, getiriyoruz Safranbolu'nun önüne. İstiyoruz ki değeri bilinsin, kıymeti bilinsin, herkes tarafından da izlensin.
Benim bu festivalin içeriğinde en çok önemsediğim konulardan bir tanesi çocuklarla ilgili. Çocuklara belgeseli sevdirmek, bundan sonra gelecek nesillerin de hem bu festivale sahip çıkması hem de belgeselin ruhunu anlamaları açısından da çok önemli diye düşünüyorum. Bu sene biz onun ikinci senemiz değil mi bu atölyede? Evet, pardon, üçüncü çocuklara film atölyesi. O da çok kıymet verdiğim, önemsediğim, sadece bugünü değil, gelecek nesillere de yatırım yaptığımız bir program. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Ben hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Buraya katıldığınız gibi bütün özellikle de bugünkü kortejimizin, yürüyüşümüzün ve açılışımızın görkemli, kalabalık olmasını çok istiyoruz. Hepinizi orada da görmek istiyoruz mutlaka. Teşekkür ediyorum tekrar. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.